Oo, bomba attı. Anı s- Geri zekalı ya. Envesiz.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ben neresiymiş?
Ya ben nasıl öldüm arada ya?
Dolduruyorum.
Hadi Phoenix yaparsın.
Hedef yerde.
Hadi Phoenix.
Babalar sözünü tutar. Aslında yok, tamsız gaz.
Yok.
Tamsız oğlum.
Yerleştirildi.
Bunlar anan.
Ya reis sen de bir sus, Allah'tan bir küfür etmeyi öğrenmiş ya.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
As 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 as.
Salma lan, bilerek at.
Alırsın alırsın.
Yarrağımın,
Bir düşman kaldı.
Oğlum senin
Yük kalmadı. Hadi biraz hareket.
yarrağımın başına alır.
Ultim hazır.
Bela.